Bir yerde tutma çevir Yunus. Şimdi o bittikten sonra seviyor o anladı.
Şey neyse, prosedür neyse o olsun sebep.
Numara göster, numara göster. Numara göster gibi. Kamera göster.
E, tesisimizi geçen sene kırsal kalkınmadan aldığımız destekle iki bin üç yüz elli metrekare üzerine bir tesisimizi kurduk. Tesisimizi kurduktan sonra kendi ballarımıza güveniyorduk, Bingöl balına güveniyorduk. Ve aynı zamanda İngiltere'de bir yarışma, uluslararası bir yarışma düzenlendi. Uluslararası bir yarışmada gönderdiğimiz balımızda İngiltere'de altın ödül alarak ülkemizi e, temsil ettik, gururlandırdık. Ve ondan sonra iki ay önce de bizim Bingöl balı coğrafi işaret alarak ikinci bir e, müjdeyi, ikinci bir sevinci yaşadık. Biz e, Bingöl balını uluslararası ödülden sonra ciddi bir talep e, almaya başladık. Yurt içinde zaten taleplerimiz vardı. Biz bunları zaten karşılıyorduk. Ve e, yurt dışında şu anda yedi ülkeden bize talep vardır. Görüşme halindeyiz. E, son aşamaya geldiğimiz e, yerler oldu. Kısa zamanda biz ihracatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Aldığımız ödülden sonra e, artış taleplerimiz yüzde elli arttı. Geçen sene yüz ton civarında bir süzme bal için söylüyorum. yüz ton civarında bir e, üretimimiz varken bu sene üretimimizi iki yüz tona çıkarttık. Yani yüzde yüzün bir yaklaşık bir orandı.
Aynı zamanda istihdama sağladık. Ee, şu andaki burada çalışanlarımız yirmiye, yirmi yirmi ikiye yakın bir çalışanlarımız olmaya başladı. Bu bizim açımızdan, Bingöl'ümüz açısından, ülke açısından bizim için sevindirici bir durum. İnşallah bunu daha da artıracağız.
Ee, şimdi Bingöl balı bildiğiniz üzere çok kıymetli, çok e, doğal bir bala sahip. E, içeriğindeki değerlerle diğer bal, e, ülkemizde yani zaten bal çok kıymetli ama Bingöl balının ehemmiyeti daha fazla bu konuda. Bununla ilgili e, bizim Bingöl Üniversitesi ve Bingöl İl Arı Yetiştiricileri Birliği ile beraber üçlü koordineli bir çalışmamız var. Bu çalışmada e, tüm ballarımız Arıcılar Birliği aracılığıyla kaliteli güvenilir arıcılardan toplandıktan sonra tesisimize gelmeden iki aşamalı analize tabi tutuluyor Bingöl Üniversitesi uzmanlarınca. E, ardından bu analizler e, kare koda yükleniyor. Kare kod sisteminde tüm tüketicilerimiz okuttuğu zaman tüm değerlerini, sayısal değerlerini, balın içeriğindeki her değeri görebiliyor. Aynı zamanda Bingöl Üniversitesi'nin hologram etiket takip sistemiyle de bunu güvence altına almış oluyoruz. E, bu nedenle ülkede bir farkındalık yarattığımıza inanıyoruz. Bingöl balının hak ettiği değeri daha fazla sergilediğimize inanıyoruz. Zaten bu yapmış olduğumuz çalışmalar hem ilk niteliği taşımakla birlikte hem de e, yurt dışında almış olduğumuz bu sene İngiltere'de bize takdim edilen e, Gold ödülüyle beraber balın rağbetini artırmış oldu.